Biz ne diyorduk? Diyoruz ki İsrail'in sonunun Kur'an-ı Kerim'de yazdığı belirtiler değil mi? Al sana delil. Diyor ki bunlara dünyada zillet, ahirette azap var.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlû len temessenen nâru illâ eyyâmen ma'dûde. Kul ettehaztum indallahi ahden felen yuhlifallahu ahdehu em tekulûne alallâh em tekulûne alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Sadakallahul azim. Rahmet sohbetlerimizin dördüncü dersinde İnşallah Bakara suremizin sekseninci ayeti ve akabindeki ayetleri inşallah vaktimiz yettiği kadar işlemeye devam edeceğiz. İnanın ayetleri okudukça insan düşünmeye sevk ediliyor. Düşündükçe o ayetlerle bu sefer kayboluyorsun. Bazen ayetlerin mealini okumak zaten yetmiyor. Ayrıca tefsirine bakıyorsun. O ayetin içeriğinde kime ne anlatılmak istenmiş tek tek incelemek zorundasın, zorundayız, bilmeliyiz. Çünkü şimdi bazı kendini bilmezler, şimdi biz bunları niye işliyoruz? İyi bilelim diye. Bazıları ne yapıyor? Diyor Allah şefaat kimseye vermeyecek. Şefaat edilmeyecek denildiği için onlar da hiç kimseye şefaat verilmeyecek. O anlamı çıkarıp bizlere sunuyorlar. Halbuki bir önceki ayetlerde ne diyor? Yahudilerden bahsediyor. Ey İsrailoğulları diye bahsediyor. Şimdi yine İsrailoğullarından devam edeceğiz. İsrailoğulları ne yapmıştı? Kendileri kitap yazmıştı kendi kendilerine. Demiştiler ki bunlar Allah tarafından gönderilmiş. Bunları Allah göndermiş. Halbuki kendileri yazmıştı. Sonra bu Yahudiler kendi elleriyle yazdıkları kitaplar için Allahu Teala diyor vay onların haline. Az önce okuduğumuz ayetin meali bu şekildedir. Dediler ki bize sayılı birkaç günün dışında asla ateş dokunmaz. De ki Allah'tan bir söz aldınız mı? Onlara diyor. Öyleyse Allah asla sözünü bozmaz. Eğer söz aldıysanız. Allah öyle bir söz vermemiş çünkü onlara. Yoksa Allah'a karşı bilemeyeceğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Allah öyle bir şey söylememiş. Allah hiçbir şekilde onlara sayılı bir gün yanacaklarını vaat etmemiş. Onlar yine kendilerinden uydurmaya devam ediyorlar. Kim bir kötülük yapmış, günah işlemişse onun yeri ateş olacak, ateş ehli olacak ve oradan çıkarılmayacaktır. Süresiz bir şekilde cehennemde kalacak.
Ardından diyor iman eden, salih amel işleyenler için cennet olduğu ve orada da süresiz bir şekilde kalınacağını Allahu Teala bize bildiriyor. Akabindeki ayetlerde yine İsrailoğullarından bahsedilir. İsrailoğulları Allah'tan başkasına tapmayacağına, anne, baba, yoksul, öksüz ve akrabaya iyilik yapacağına söz veriyorlar. İnsanlara güzellik söyleyeceklerine, insanlara güzel şeyler söyleyeceklerine söz veriyorlar. Namaz kılın emrine uyacaklarına, zekat verin emrine uyacaklarına dair, Allah'ın emrini yerine getireceklerine dair söz veriyorlar. Buradan ne çıkarıyoruz? Şimdi bu kendini bilmezler diyor ya, namaz nasıl kılınırdı, yok bilmem ne. Bunlar Kur'an'da yazmıyor. Yazmaz. Niye? Çünkü önceden Allahu Teala önceki kavimlere de namazı da emretmiş, zekatı da emretmiş. Nereden biliyoruz? Kur'an-ı Kerim'de. Diyor namaz kılın, zekat verin dedik onlara. Namazı oradan biliyorlar. Onlar da söz alınmıştı. Onlar da çoğu sözünden döndü denir. Bak o Yahudiler birçoğu sözlerinden döndüler. Kan dökmemeleri adına birbirlerini yurtlarından çıkarmamaları için yine ne yapıldı? Söz alındı onlardan. Yine bu sözlerinde durmadılar. Ondan sonra Allahu Teala dünyada rezillik, kıyamette şiddetli azap göreceklerini Bakara suresinde vurguladı. Ardından Musa Aleyhisselam'a kitap verildiği ve arkasından peygamberler gönderildiği ve Meryem oğlu İsa ile apaçık deliller gönderilmesine rağmen yalan dediler ve bazı peygamberleri öldürdüler. Kalplerimiz kabuk tutmuş dediler. Hani inkar ettiler ya, dediler bizim kabuk, kalbimiz kabuk tutmuş. Halbuki diyor Allah inkar ve isyanları yüzünden onları lanetledi, çok azı iman etti. Hani diyor Allah kulunun düşmanı mıdır? Haşa. Allah kulunun düşmanı değil. Allah ayetlerde de bildiriyor. İnkar ve isyan edenlerin kalbi mühürlendi. Onlar lanetlendi. Çok azı diyor iman etti. Kimden bahsediyor? Yine Yahudilerden bahsediyor. İsrailoğullarından. Tevrat'ı doğrulamak için Kur'an gelince, Kur'an Tevrat'ı doğruluyor mu? Doğruluyor. Yok Tevrat var, İncil var, Zebur'u gönderdik. Tamam mı? Bunlar var diyor. E bunlar diyor ki Tevrat, Kur'an Tevrat'ı doğrulamaya başlayınca Tevrat vardı. Tevrat'ı doğrulamaya başladığı zaman Kur'an gerçekleri gerçek Tevrat'tan bahsedince inkar ettiler.
Allah'ın laneti şimdi kafirlerin boynuna. Niye inkar ettiler? Çünkü onlar Tevrat'ı değiştirmişlerdi. Doğru mu? Onlar Tevrat'ı değiştirdikleri için Kur'an gerçek Tevrat'ı gün yüzüne çıkarmaya başlayınca Kur'an'ı da inkar ettiler. Allah'ın vahiy gönderdiği kullarını, yani peygamberleri kıskanıp hepsini inkar ettikleri için gazaba çarpıldılar. Hepsini inkar etmişler. Çünkü niye? Onları yalanladıkları için. Kendi kendilerine kitap yazıp bu Allah'tandır dediklerinden dolayı Allah da vahiy gönderiyor peygamberlerine. Bakıyorlar peygamberlerin gönderdiği asıl gelen peygamberlerle gelen doğru aslında. Onların da işine gelmediğinden dolayı ne yapıyorlar? Diyorlar bunlar Allah'tan değil, yalan. Peygamberleri kıskanıp hepsini inkar ettikleri için gazaba çarpıldılar. Allah'ın indirdiğine iman edip onun dışındakileri inkar ettiler. Kimleri? Peygamberleri. Bak. Niye? Çünkü öldürüyorlar. Peygamberlere iman eden onu öldürür mü? Öldürmez. İşte diyor ki iman ediyoruz deyip peygamber öldürdüklerini Kur'an vurgular. Musa aleyhisselam ile çok açık deliller verilmesine rağmen dinledik, isyan ettik dediler. Bak. Musa aleyhisselama açık deliller verildi. Dediler ki dinledik, isyan ettik. Buzağıya taptılar. Geçen hafta demiştik ya, Hazreti Musa aleyhisselam kırk günlüğüne Allah ile sözleşti. Tur Dağı'na çıktı. Ondan sonra ne yaptılar? Bir buzağı bulup buzağıya taptılar. Allah edindiler, ilah edindiler. Sonra Allah af dileyin dedi. Af dilediler, affedildiler. Ahiretin onlara ait olduğunu söylüyorlar. Yani ahiret bizim yurdumuzdur diyorlar. Ardından diyor davalarında doğru iseler ölümü istesinler. Allah onlara diyor ki madem davanız doğrudur, madem davanız haktır, ölümü isteyin. Fakat ölümü isteyemezler. Bin yıl bile bu şekilde yaşasalar azaptan kurtulamazlar diyor bak. Allah'a, meleklere, Resullerine, Cebrail ve Mikail'e düşman olanların düşmanı Allah'tır diyor. Çok açık ayetler indirildiği, inkar edenlerin imandan uzak fasıklar olduğu belirtilir. Şimdi nereye doğru geçiyoruz? Yavaş yavaş İslam'ın ayetlerini inkar etmelerine geçtik. Allah yeni peygamber gönderip asıl olanı tasdik ettirince, gerçek, geçmişteki gerçek kitapları tasdik ettirince ne yaptılar? Dediler biz bunu bilmiyoruz. Bunu bilmiyormuş gibi yaptılar. Ama hakikatte neydi? Asıl olan gelendi. Ardından Süleyman Peygamber'den bahsedilir. Bakara suresinde ne diyoruz biz bazen? Diyoruz ki Allah'ım Süleyman Peygamber'in rızkından bize nasip eyle. İşte Süleyman Peygamber'den, saltanatından ve mülkünden bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. Diyor kendi uydurdukları ile Süleyman Peygamber'i bir tuttular.
Onlar da kendi uydurdukları şeyle Süleyman Peygamber'i bir tuttular. Süleyman Peygamber'in inkar etmediğini onlar inkar etti. Süleyman Peygamber hiçbir zaman inkarcı olmadı. Ama ne yaptılar? Onlar inkarcı oldu ve insanlara sihir öğreten şeytanlar oldular. Babil denilen bir yerden bahsediliyor Kur'an'da. Babil'de Harut ve Marut adında iki melekten bahsedilir. Harut ve Marut'tan iyiyi ve güzeli değil de çirkin şeyleri öğrenmeyi tercih ettiler. İman edip korunsalardı Allah onlara çok hayırlı sevap verecekti diyor. Şimdi bak geliyor nereye? Kur'an'ı tasdik eden yerlere. Diyor ey iman edenler, bizi güt demeyin. Bize bak deyin. Bizi güt demeyin. Niye? Kim güdülür?
Hayvanlar.
Hayvanlar güdülür değil mi? Hayvanlar güdülür. Ra'yna diyor. Bizi güt demeyin. Unzurna ne yapın? Bize bak deyin. Allah ey iman edenler bize bak deyin diyor. Çünkü siz hayvan değilsiniz. Müşrik, kafirler Allah'tan size hayır gelmesini asla istemez diyor. Bak çok önemli bir yer. Diyor müşrikler ve kafirler Allah'tan size hayır gelmesini istemezler. Allah rahmetini dilediğine verir oysa. Allah çokça lütuf sahibidir. Bazı ayetlerin kaldırıldığını Allahu Teala bildirir. Ayetin kaldırıldığı belirtilir. Bu ayet kaldırılmıştır. Bunun hükmü geçersizdir. Bunun hükmünün yerine başka bir hüküm gelmiştir. O hükümde eski hükümden daha hayırlıdır. yüz yedinci ayette Bakara suresinin Allah'tan başka dost ve yardımcı olmadığı vurgulanır. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Gökün de sahibi Allah, yerin de sahibi Allah'tır. Allah'tan başka dost ve yardımcı yok. Yani, yani bizler de dost olarak geçiniyoruz ama. Ama asıl dost kimdir? Allah. Yeri geliyor, en yakınını anlatamadığın derdi kime anlatıyorsun? Allah'a anlatıyorsun. Yalnız kalınca kimse gözyaşımı görmesin. Kim görüyor? Allah görüyor. Kime sığınıyorsun? Allah'a sığınıyorsun. Kim sana yardım ediyor? Allah yardım ediyor. En zor zamanlarda bile Allah yardım edendir, yardımcıdır. Peygamberimizi de Musa Aleyhisselam gibi sorguya çekmeye çalışıyorlar. Diyor onlar iman ile inkarın yerini değiştirmekle uğraşıyorlar. Böyle yapanlar yoldan sapmış olur denir. yüz dokuzuncu ayette önceki kitaplara iman edenler, ehli kitap olanlar diyor. Yahudiler, Hristiyanlardan bahsediyor.
İşte önceki kitaplara iman edenler Müslümanları inkar etmeleri için çalıştıkları fakat onlara kanmayıp affedici olmaları istenir Müslümanlardan. Diyorlar Kur'an yoktur. Bu peygamber gerçek peygamber değil. İnkar edin diye zorluk, zorbalık, zorla onları inkara sürüklemeye çalışıyorlar. Allah da diyor ki onları affedici olun. Onları affedici olun. Namaz kılın, zekat verin. Allah için ne yaparsanız karşılığı Allah'ın katındadır. Kaybolmayacak. Bugün bir kuruş da verseniz Allah rızası için o Allah'ın katında size tekrar önünüze sunulacak. Nerededir? Allah katında. Müslümanları kandırmak için Yahudiler ve Hristiyanlardan başkası cennete girmeyecek dediler. Ama buna delil getiremediler. Çünkü öyle bir şey yok. Çünkü öyle bir şey yok. Sırf İslam'ı kötülemek için işte böyle yollara başvurdular. Yahudiler ve Hristiyanlar. Yüzünü Allah'a tertemiz teslim edene mükafatlar olacağı, yüzünü Allah'a tertemiz bir şekilde teslim edene mükafatlar olacağı, korku ve üzüntünün o kişilere uğramayacağı Kur'an-ı Kerim'de vurgulanır. Yahudiler Hristiyanlara dedi ki siz herhangi bir din üzerinde değilsiniz. Hristiyanlar da Yahudilere siz de başka bir şey üzerinde değilsiniz. Yani sapmışsınız yoldan diye birbirleriyle tartışmaya girdiler. Diyor Allah Kur'an'da diyor ki bu tartıştıkları şeyin hükmü kıyamet günü verilecek. Allah'ın mescitlerine dikkat edin. Şimdi İsrail oğullarından bahsettik. Şimdi mescitleri bombalayan kim? İsrail. Aslında bizim kahrolsun İsrail dememiz yanlıştır. Niye? Ne dedik? İsrail Hazreti Yusuf'un babası Hazreti Yakup peygamberin lakabıdır. Yusuf peygamber bir İsrail oğludur. Şimdi kimler? Yahudiler de İsrail oğullarıdır. Yani Yakup Aleyhisselam'ın soyuna denir İsrail oğulları. Bugün kahrolsun İsrail demek bize yakışmadığından dolayı biz kahrolsun Siyonistler, kahrolsun Yahudiler diyoruz. Ama yeri geliyor maalesef o kinimizden, hani Müslümanlara o kadar yapılan eziyetten kahrolsun İsrail demek de maalesef içimizde böyle ukde kaldığı için onu da söylüyoruz. İşte diyor Allah'ın mescitlerinde onun anılmasına engel olanlar. Allah'ın mescidinde miyiz? Elhamdülillah. İşte biz burada ne yapıyoruz? Allah'ın kitabını, Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Allah'ı bir yerde anıyoruz. Kur'an bir zikirdir çünkü. Bugün şimdi burada Allah'ı anıyoruz. Diyor o Allah'ın anılmasına mescitlerde engel olanlar, yıkmaya çalışanların zalim olduğu Kur'an-ı Kerim'de vurgulanır. Bugün işte İsrail Yahudileri zalimdir. Biz ne diyorduk? Diyoruz ki İsrail'in sonunun Kur'an-ı Kerim'de yazdığı belirtilir değil mi? Al sana delil. Diyor ki bunlara dünyada zillet, Ahirette azap vardır. Mescid-i Aksa'yı bombalayan, oradaki mescitleri yerle bir eden kimdir? İsrail Yahudiler. İşte onların sonunun Kur'an-ı Kerim'de sonları birçok yerde belirtiyor. Birisi de burada. Allah'ın mescitlerine, Allah'ı anmaya gelenlere engel olanlar ve orayı yıkmaya çalışanlar zalimlerin ta kendileridir. Diyor onlar dünyada zillet, ahirette azap vardır onlara. Azap. Ardından doğu da Allah'ındır, batı da. O halde nereye yönelirseniz yönelin, orada Allah'a yönelecek bir yön var. Şüphe yok ki Allah'ın rahmeti geniştir. O her şeyi bilendir. O zalimler Allah çocuk edindi dediler. Kimden bahsediyor? Hazreti İsa Aleyhisselam. Haşa, o böyle şeylerden uzaktır. Doğrusu göktekiler ve yerdekiler hep onun, bütün hepsi ona boyun eğmektedir. Göklerin ve yerin yaratıcısı bir şeyi isteyince ona sadece kün feyekün. Ol der ve o da oluverir. İlmi olmayanlar da Allah bizimle konuşsun ya derler. Bak, ilmi yok adamın. Onlar ne diyor? Allah bizimle konuşsun ya veya bize bir mucize gelse ya dediler. Geçmiş haftalarda ne dedi? Ne dedi Yahudiler? Dediler ki biz Allah'ı görmek istiyoruz. Allah varsa bize kendini göstersin dediler. Doğru mu? Ne yaptı Allah? Onları yıldırımla çarptı.
Öldürdü gitti.
Ondan sonra o çarpılanlar ne oldu? Öldüler. Sonra ne yaptı Allah? Şükretsinler diye tekrar diriltti. Onlardan öncekiler de aynen onların dediği gibi demişti. Kalpleri birbirine benzedi. Gerçekten kesin bir ilim isteyenler için biz o mucizeleri apaçık gösterdik. Kur'an en güzel mucizedir. Niye? En güzel mucizedir. Niye? Bir biraz cevap verin. Neden Kur'an en büyük mucizedir? Peygamberimizin en büyük mucizesi neden Kur'an'dır? Hadi cevap verelim.
Değişmediği için.
Ayrı. Elbette değişmedi.
Allah'ın Allah'ın sözü değil mi hocam?
Bütün, bütün hani şeyler doğru olduğu için.
O da var.
Hani emret, emret her şey yazdığı için değil mi?
Hayır. En büyük mucize Kur'an'dır. Neden?
Her şey
Öğretici olduğu için.
He?
Öğretici.
Hepsi doğru. Doğru cevaplar ama asıl olanı kaçırıyorsunuz. Kime indi bu Kur'an?
tek tek Diğer Müslümanlara.
Müslümanlara.
Kime indi?
Müslümanlara. Müslümanlara.
Müslümanlara.
Kim kime kim vasıtasıyla indi?
Pe Peygamber
Peygamber Efendimiz.
Hangi peygamber?
Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed. Peki Hazreti Muhammed okuma yazma biliyor muydu?
Hayır.
Bilmiyoruz işte. Bilmiyor.
Bilmeyene öğretildi bak.
Oku dedi.
En büyük mucize budur. Eğer okuma yazma bilen bir birine gelseydi ya da Peygamberimiz okuma yazma bilseydi, bilmediği halde dediler şairdir, yalancıdır haşa, bilmediği halde. İşte en büyük mucize okuma yazma bilmediğini bildikleri halde böyle dediler. Okuma yazma bilmeyene Kur'an öğretildi. Kalpleri birbirine benzedi dedi. Yahudilerle Hristiyanlardan bahsedilir burada. Gerçekten kesin bir ilim isteyenler için biz o mucizeleri apaçık gösterdik. Elhamdülillah. Şüphesiz ki biz seni hak olan Kur'an üzere bir müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Sen o cehennem ehlinden sorumlu değilsin. Peygamberimiz ne için gönderilmiş? Müjdeleyici ve uyarıcı olarak. Doğru mu?
Hayır.
Kim? Cehennem ehlinden sorumlu değilsin. Niye? İnkar ediyorlar. İsyanda devam ediyorlar. Biz apaçık inananlara cenneti vaat ediyoruz. Allah diyor. İnkar ve isyanda devam edenlerin de kalbini mühürleriz diyor Allah. İşte böyle bu şekilde Kur'an'ı anlamanın, anlatmanın, tatbik etmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu anlıyoruz. yüz yirminci ayette sen onların milletlerine yani dinlerine, Peygamberimize diyor, uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar asla senden hoşnut olmazlar. Buradan devam edeceğiz. Peygamberimiz ne yaptı? Onlara uymadığı için onlar da ne yaptılar? Onlar bizden hoşnut olmadılar, olmayacaklar. Burada bitirelim inşallah. Rahmet sohbetlerimize her hafta Perşembe günü akşam ve yatsı namazları arasında devam edeceğiz. Rahmet sohbetlerimizin amacı Kur'an-ı Kerim bize ne diyor? Kur'an-ı Kerim'in bizim hayatımızda yeri nedir? Kur'an en baştan başladık. Kur'an bize ne anlatıyor? Nasıl bir uygulama yapmalıyız? Rahmet sohbetlerimizin amacı bu şekildedir. İnşallah bu amaca uygun bir şekilde sohbetlerimize devam etmek nasip olur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.